Selamlar sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili kovalar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizlere güzel bir kart açılımı yapacağım. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. Burçların bitmesine bir tane burcum kaldı. Sonrasında Haziran ayı burç yorumlarıyla karşınızda olacağım. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok güzel gidiyoruz. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Bakalım sevgili kovalar, sizleri neler bekliyor? Biliyorum çok sıkıldınız. Artık ne zaman mutlu olacağım, ne zaman gün yüzü göreceğim diyorsunuz. İçimde çok güzel bir şeyler var bu dönem. Güzel şeyler olacak. İyi düşünürseniz iyi olacak. Bu kadar net söyleyebilirim. Niyete dahil olunuz. Bir tane dilek tutunuz. Şimdi sizler için kartlarımı hazırlıyorum. Birazdan okumaya geçeceğim arkadaşlar. Yalnız 2 2 2. Bunu nasıl tutturdum bilmiyorum ama 2, 2 karo, 2 sinek ve 2 maça. 2 gün içinde çok müjdeli bir haber alacaksınız. Size haksızlık yapan, size eziyet eden, size gerçekten hani böyle suçluluk duygusunu yaşatan o kişi karşınızda bin beter olacak ve özür dileyecek, yalvaracak ama tabii ki asla affetmeyeceksiniz. Böyle bir olay yaşayacaksınız. İkili geçen vakitte ayrıca müjdeli haber bir ev alımı, bir araba alımı ya da bir arsa satışı, bir para gelmesi olarak da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bir davanız varsa da bu davanız ikili geçen sürede sonuçlanabilir. Onu da belirteyim. Evet, şimdi başlıyorum. Dediğim gibi güzel bir haberiniz var. 2 gün içinde olur. 2 saat içinde bir telefon haberiniz gelir. Gerçekten böyle ansızın gelecek bu telefon haberi ve koştura koştura gitmek zorunda kalacaksınız. Ama mutluluktan baya baya mutlu olacaksınız. Ve uzun süredir bir borcunuz varsa, kapanmıyorsa, ödeyemediyseniz, bir sıkıntı yaşıyorsanız bununla ilgili bu borcunuz kapanıyor ve bir ödeme imkanınız olacak. Ve banka ile ilgili bir pürüzünüz varmış uzun zamandan beri. Şimdi bu sorun bitiyor artık. Onu da söyleyeyim. Sizin doğru olduğuna inandığınız bir şey var arkadaşlar. Bunun arkasında durmak istiyorsunuz. Vazgeçmiyorsunuz, pes etmiyorsunuz ama birileri sizi öyle bir vazgeçirmeye çalışıyor ki onlara inat, ilerleyin. Onlar sizi durdurmaya çalışacak.
Hani onların amacı zaten bu. Özellikle biraz dinlenmek, meditasyon yapmak, bu dönem düşünmek için sessiz bir zaman geçirmeniz gerekiyor. Doğru zamanda doğru adım atmak zorundasınız. Sağlıklı iletişime geçmek, sağlıklı harekete geçmek gibi adlandırabilirim bunu. Eğer yanlış bir şekilde yanlış bir şey yaparsanız sonu daha kötü bitebilir. Arınacaksınız. Artık olumsuz kalıplardan çıkıyorsunuz. Güzel düşünme, olumlu düşünme, biraz daha iyimser bakabileceksiniz bu dünyaya. Ayın evreleri enerjinizi çok etkileyecek bu dönem. Bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Hala üzerinizde ve bunu atlatamadığınız için gerçekten çok sinirlisiniz. Melankolik tavırlar sergiliyorsunuz. Ama bir yandan da sezgileriniz çok güçlü. Diyelim ki kafanızdan bir şey geçiriyorsunuz. O anında olacak. Öyle de güzel güçlere sahipsiniz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Özellikle ilişkilerde, ilişkilerinizde üçüncü kişilerin varlığı, yasak aşk üçgeni, böyle bir durum gündeme gelmiş olabilir ya da gelecek olabilir. Bir takım dedikodular kulağınıza kadar gelecek. İşte iş yaşamınızda rakipleriniz olacak. Bu kişilerle böyle savaşmak zorunda kalacaksınız. Ama iş yerinizde sular durulacak. Her şey yoluna girse bile aşk hayatınızda bir takım sıkıntılar yaşamanız an meselesi. Bir şeyleri ortaya çıkaracaksınız. Gizlenmiş konular ortaya çıkacak ve bundan sonra kendinizi kandırmayacaksınız ya da karşı taraf sizi kandıramayacak. Öyle de düşünebilirsiniz. Yeni bir yöne hareket etme ya da işte düşünceleriniz, hayalleriniz, istekleriniz, arzularınız, bunun için bir hedef belirlemeniz gerekecek. Bunu bir hedef olarak belirleyip artık oturduğunuz yerden bir şeylerin olmayacağını bilip ayağa kalkmanızın zamanı da geldi sevgili kovalar. Verme alma ilkesi diyorum ya her zaman. Bugüne kadar verdikleriniz, ilgi, sevgi, aşk, para, kime ne verdiyseniz hepsini çok güzel bir şekilde geri alacaksınız. Ama eden bulur ya, ettiğini yaşamadan ölmez hiç kimse. Buna da şahit olacaksınız. Çünkü ilahi adalet gerçekten tıkır tıkır işliyor öyle bir dönemde. Yani vicdan azabı çeken insanlar kapınıza kadar gelecek. Üzülecekler, pişmanlıklarını dile getirecekler. Ve aslında içinizde bir merhamet var ya, hala daha merhamet yüzünden kaybediyorsunuz. Hani yine de şunu diyor olabilirsiniz kendinize: ben merhametliyim, kaybedeceksem de bu yüzden kaybedeyim. Ama artık akıllı olmanız gerekiyor. Bu merhametinizi sizin hassas noktanızı bilen insanlara karşı kullanmayın. Onlara karşı sert bir mizaç ile yaklaşın. Onlar size nasıl yaklaşıyorsa siz de o şekilde. Arkadaş çevreniz biraz eleyeceksiniz ama yeni yakınlıklar da kuracaksınız. Özellikle bekar olanlar bomba bir aşk sizi bekliyor olacak. Evli olanlar bir ayrılık, bir boşanma davası gündemde olabilir. İlişkisi olanlar ilişkiniz bir üst seviyeye çıkacak ama onun ailesi sebebiyle bir takım sıkıntılar yaşamanız da çok olası görünüyor. Ama neticede kaygılanacak hiçbir şey yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada olacak. Sadece kendinize inanmanız gerekiyor sevgili kovalar. Şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirmek istiyorum.
Beni takip edenler bilir, dilek açılımları sizin dileğinize bağlı şekillenir. Çıkıp çıkmamasına en son bakarız. Bazen açılır, bazen açılmaz. Kariyer hayatınızda çok güzel bir kapı aralanacak size. Aslında bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Gerçekten para konusunda çok güçleneceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Kadın kovalar, iki erkek arasında kaldığınız belli. Yani bir ikileminiz var. Bu bir savaş haline dönebilir. Bir karar vermek zorunda olduğunuzu hissediyorum. Artık bir karar vermek zorundasınız. 3 gün içinde uzak bir yerden bir haberiniz var. Bir dostunuz, bir arkadaşınız olur ya da bir kan bağı olduğunuz bir kişiden bir haberiniz olabilir. Sizin yurt dışı ile ilgili bağlantılı bir işiniz uzun zamanlardan beri düşünüyor musunuz böyle bir şey? Oraya gitmek. Böyle bir düşünceniz varsa çok uzak değil. 5-6 ay sonrasında güzel bir kapı aralanacak size yurt dışı ile alakalı. Esmer bir kız arkadaşınız evlenmek üzere olabilir. Ya da işte nişanlanacak ya da sözlenecek. Bu kişinin yanında olacaksınız ama istemediğiniz, sevmediğiniz bir insan da aynı yerde olabilir. Askerden gelecek olan bir yakınınız var. Ama bu kişiyi tekrar uğurlayacaksınız. Askerden gelip farklı bir yere, uzak bir yere çalışmak için gidecek. O kadar çok temiz kalplisiniz ki dilekleriniz bu dönem tıkır tıkır olacak. Maşallah diyelim. Evinizle ilgili aksilikler gündemde olacak. Yakanızı bırakmayacak bu aksilikler. Yani evinizin içinde işte ne bileyim bir sakarlık yapacaksınız diyelim. Mutfak kazalarına dikkat edin ya. Hani önemli olan bu. Bir takım kazalar sizi bekliyor olacak evin içinde. Acele etmeyin yani bir şeylere. Ayrıldığınız kişiden bir haberiniz var 7 gün 7 saat içinde. Aramakla aramamak arasında gidip geliyor yani. Ne yapacağını o da bilmiyor. Çok şaşkın birisi. Sizin haberiniz olmadan bir arkadaşınız başınıza bir, nasıl diyeyim, bela olabilir hani. Ya da sizin haberiniz olmadan sizinle ilgili bir mevzu başka bir yerden duyabilirsiniz. Bu sizi bayağı zedeleyecek, yoracak ve üzecek yani. 2 gün içinde telefonunuzla ilgili bir arıza gündemde olabilir. Hemen gidip değiştirmeyin. Almak için uğraşmayın. Ailenizde 25 yaşlarda bir erkek varsa bu kişi gerçekten çok talihli, kısmetleri artacak. Güzel böyle paralar kazanıp çok güzel güçlenecek ve hani nasıl diyeyim kendi iş yerini açabilir. Bayağı akıllıca yatırımlar yapacak. Aklını kullanacak. 5 gün içinde bir özel sektörde bir işe giriş yapacaksınız. İşi olmayanlar ama özellikle işi olanlar, 20 yıldır çalışanlar mesela aynı iş yerinde farklı bir iş yerine geçiş yapmanız an meselesi.
Tez vakit içinde evinize gelecek olan misafirleriniz var. Romantiklik, aşk, tutku, ihtiras. Biraz bunlara maalesef ki gündemde olacaksınız. Hani nasıl diyeyim, bunlara biraz maruz kalacaksınız. Her şey çok güzel giderken bir anda farklı şeyler duyacaksınız. Evet. Bu yaz özellikle sizin için çok verimli geçecek. Onu söyleyeyim. Aşk hayatınızda bir canlanma hissedeceksiniz. Evet, zamanında size para konusunda yanlış yapan o insanlar, belki dava açtınız, para, maddi dava kazanacaksınız. Maddi bir hak kazanacaksınız siz. İkili geçen bir süre içinde ve gerçekten meyveleri yemeye şimdi başlayacaksınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz üzere dilek açılımınız açıldı. Hepinize minnettarım. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.